Sabahçıyım. Okula gelmişim servisle. Uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh çay da yanında. Oh oh çay da yanında. Kahvaltı sofrası tamam. Ama benim karnım hala aç. Eve gitsem de bir güzel. Kahvaltı yapsam. Zil dan don. Ahanda ahanda zil çaldı. Ahanda ahanda zil çaldı. Derslere gitmem gerek. Kızartmayı unutmam gerek. Çayı içmemem gerek. Gerek, gerek. Derslere gitmem gerek. Kızartmayı unutmam gerek. Çayı içmemem gerek. Gerek, gerek. Allah Allah gerek. Derslere girmem gerek. Kızartmayı unutmam gerek. Çayı içmemem gerek. Gerek, gerek. Allah Allah gerek. Parlayan Yıldızlar Takımı.